Arkadaşlar merhaba. Aydın Didim Akbük'teyiz. üç yüz on dört metrekare arsa içerisinde tam müstakil üç artı bir kısmı ayrı mutfaklı oldukça lüks güzel bir villa tanıtmaya geldim. Doğayla iç içesiniz. Etrafımız çam ormanları ve kıs, yani Didimler bilir de az çok burayı bilenler de bilir. Kestirme bir yol var Bodrum'a giden. O yol üzerindeyiz. Denize beş yüz metre mesafede deniz ve doğa manzaralı on sekiz buçuk milyon T L'ye satılık olan bu villamızı keşfini yapacağız hep birlikte. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an saat beş buçuk altı civarı. Aslında burayı akşamüstü gün batımına saklamak isterdim ama biraz acelemiz var. O yüzden dolayı şu an çekmek zorundayız. Birkaç gün sonra havuzu da olacak. Ufak tefek eksiler var. Onlar bittiğinde tekrar akşam çekimi yapacağız buraya bu arada. Burada güzel bir veranda alanımız mevcut. Arka tarafta bahçe çalışmamız taşlarla renklendirilmiş. Gayet güzel olmuş. Villamız çok güzel. Bahçe duvarlarının üstünde C N C kesim yapmışlar ki daha izole bir hayat, bir ortam oluşturmak adına gayet güzel. Havuzumuz oldukça güzel, büyük. Çoğu bir villanın havuzundan büyük bu arada. Fiyatımızı söyleyeyim, on sekiz buçuk milyon T L'ye bu villaya sahip olabilirsiniz. Pazarlık payımız var. Biliyorum kiminin bütçesine uyuyor, kiminin uymuyor. Tabii herkes bütçesine göre ev bakmakta. Bu bölgede daha uygun seçeneklerimiz de mevcut. Şimdi burada iki aracın da sığabileceği bir potansiyele sahip bir otopark alanımız var. İki ufak bir araba veyahut da büyük bir, tek büyük bir araba da girebilir. Dışımız montalama mineral sıvayla yapılmış, gayet güzel. Komple evimiz panjurlu. Şöyle arkaya doğru giden bir bahçe alanımız mevcut. Tek eksiğini söyleyeyim. Tabii bunu alan kişi de yapabilir de. Bu arada burada multi sistem klima sistemi mevcut. Şu arka taraftaki şeyi de kapatabilirdi. Burada demir olduğu için yapmamışlar ama alan kişi bunu çimçitle kapatırsa daha iyi bir ortam oluşur. Evet, şu an villamızın içine girmiş bulunmaktayız. Güzel bir holümüz var. Hol olması gayet güzel. Burada bir vestiyerlik alanımız var. Şu şekilde giriş katta yine tekrardan bir W C alanımız var. İşte bu W C alanı kimse sevmiyor çünkü evde misafirler olduğu takdirde görünmek istemiyorlar. Burası kısmi ayrı mutfak demiştik. Burada bir mutfak alanımız mevcut. Mutfak alanımızdaki renk uyumu gayet hoş, çok güzel. Şöyle karşılıklı çok gözlü olması hanımlar için daha iyi tabii ki. Fazla fazla eşyalarını koymak adına. Burada fırın, mikrodalga, buzdolabının olduğu yer. Böyle olması daha kullanışlı bir hale getiriyor tabii ki mutfağımızı. Burada bir salon alanımız var. Salon alanımız yeterli bir potansiyele ve yeterli bir alana sahip, çok geniş, ferah bir oturma alanı var. Çünkü iki taraftan da boydan camlar kullanıldığı için güzel. Evin içindeki renk uyumu da gayet hoş ve şık. O yüzden dolayı evi boğmamışlar. Yani renk uyumu çok hoş, çok güzel olmuş. Şimdi üst tarafa doğru geçelim. Üst kattayız. Üst katta yine bir ortak W C banyomuz mevcut.
Gayet hoş. Burada bir geniş yatak odamız mevcut. Ormana ve yola bakmakta. Metrekare süs katların gayet hoş kullanışlı. Lake kapılarımız var. Panjurlarımız bu arada otomatik. Onu diğer tarafta göstereyim. Şöyle. Bazı evlere gidiyoruz. iki saat esir alıyorsun. Böyle basılı tutmak zorunda kalıyorsun. Bunun avantajı bir kere böyle yaptığında otomatik inip kalkması. Burada bir çocuk yatak odamız var. Burada bir ortak balkonumuz mevcut. Ve deniz manzaralı bu arada. Denizi dediğimiz gibi beş yüz metre ve denizi görmekte. Gayet hoş. Şöyle on sekiz buçuk milyona bu eve sahip olabilirsiniz. Tabii teklifleriniz varsa değerlendirilebilir. Dediğim gibi teklifleriniz varsa değerlendirilebilir. Son yatak odamıza geldim. Bu yatak odamız ebeveyn banyolu. Yani aman aman çok büyük, aman aman çok da ufak bir ev istemiyorum. Tam ideal, orta, kalabalık da çok da kalabalık bir aile değilim diyorsanız tam aradığınız gibi bir ev. Hem de şu an Akbük'ün merkezin, yani giriş tarafındayız. Bu arada ben şu an bütün e, hatta Didim'e kadar görebiliyorum buradan. Kameradan bile olan bilmiyorum. Dediğim gibi videomuzu umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Lütfen like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı, yorumlara görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Instagram sayfamızda takip edebilirsiniz. Güncel paylaşımlarımız oradadır bu arada. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.